Play Spor'dan mutlu günler. Fener On Air'la karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nü iki bir mağlup ettiği mücadelenin tüm detaylarını Senat Ok'la birlikte değerlendireceğiz. Senat selamlar, hoş geldin.
Merhaba, sen de hoş geldin Beril.
Önce genel bir değerlendirme yapacak olursan maçla alakalı İsmail Hoca'nın ilk on bir tercihleriyle başlayalım dilersen. Sonrasında maçın detaylarına gireriz.
Ya e, hani ona geçeceğim ama sadece Emre Belözoğlu'nun maç sonu yaptığı açıklama aslında bizim çok uzun uzun konuşmamızı gerek bırakmıyor. Yani o kadar kaliteli bir takım ki yani çok kısa kesti ve yani Fenerbahçe'nin kalitesiyle alakalı e, açıklaması e, çoğu şey anlatıyor.
Evet.
Çok detaya belki ilerleyen bölümde girebiliriz. E, Birçok takımın gücü bir noktaya kadar yetebiliyor Fenerbahçe. Özellikle Fenerbahçe tam kadroysa yirmi dakika, yarım saat, belki kırk dakika gücün yetiyor. Ondan sonra Fenerbahçe normal oyununda ve kadrosunda e, oyuna hükmeden taraf oluyor. E, bu yüzden Emre Hoca'nın o açıklaması çok değerli. Ve onun dışında kadro tercihiyle alakalı ben hani sordum dün maçtan önce, ben yani bu maçı kazan, şimdi şöyle bir şey oluyor, bazen izleyicilerimiz de yazıyor, eleştiren var, beğenen var ama sonuçta ben gördüğümü söylemek durumundayım. Sen de keza e, öyle. Ee, mesela bu maç kazanıl, kazanılmış olsa bile ben açıkçası Serdar Bonucci arasındaki tercihin hani e, bir şekilde e, neden Serdar yönünde olduğunu anlamadım yani.
Bonucci'nin e, ufak bir sakatlığı vardı biliyorsun geçtiğimiz maçtan.
Sordum, sordum, sordum. Yani onu da sordum. Maç önce, hatta kadro açıklandı. Şimdi antr- son antrenmanlara katıldı. Ee, takım antrenmanlarını yaptı. Kadro açıklandığında dedim bir ağrısı var mı? Yok dendi.
Zannediyorum ki riske atmamak için Bonucci'yi kullanmamayı tercih etti hoca.
Yani bilemiyorum. Yani umarım öyledir. Yani çünkü Ser, yani Bonucci, Djiku'ya da, Becao'ya da, Serdar'a da, Çağlar'a da yani hepsi çok iyi. Hepsine savunma dersi verir yani. Açık net. Şimdi Bon, yani e, o yüzden şeyi çok anlamıyorum. Yani tamam Serdar fena bir maç çıkarmadı ama penaltı pozisyonunda gördün nereye kadar çıktığını gördün. Geri arkayı nasıl boşalttığını gördün.
Evet.
O yüzden benim tek hani e, sorduğum için de e, bir ağrısı var mı yok dendi. Sonraki takım çalışmasına katıldı. Bu tip maçlarda tamam dün çok ağır bastı Fenerbahçe ama e, Bonucci varsa Bonucci oynar. Onun dışında e, Cengiz'le İrfan'ın kullanımını hoca gayet iyi yaptı. Onu da açıkladı. İrfan'ın biraz bir hastalığı vardı vesaire, yorgundu. E, Cengiz'e belki biraz parantez açmak lazım. on beş milyon euroyu adım adım çıkartıyor.
Evet.
Maçları sayalım mı?
Tabii herkes soruyordu ya bu on beş milyon euroyu boşuna mı verdi Fenerbahçe diye.
Her şeyin bir zamanı var işte. Her şeyin bir zamanı var. Gerçekten ee, Ağustos, Eylül, Ağustos'tan Mayıs'a kadar geçen bir süreçten bahsediyoruz. Ağustos, Eylül, Ekim belki çok iyi geçmedi Cengiz için. Ka- e, Samsun maçı orta, Dzeko'ya asist üç puan. Kayseri maçı gol asist üç puan. İstanbulspor maçı dört gol üç puan. E, bir de dünkü e, maç e, iki gol üç puan. Yani on iki puan. Doğrudan on iki puan.
Evet.
Doğrudan. Yani bu, bu, bu muazzam bir şey. Bu muazzam bir şey. Ve Cengiz'in bugün yüzde kırkı ile altmışı arasında oynadığını da biliyoruz yani.
Bir de ikişer, üçer, dörder atıyor.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Şimdi Cengiz set oyununa, şimdi Cengiz'in bazı dezavantajları var, bazı avantajları var. Şimdi bizim bazen milli takımımızda oynarken ben o konuda eleştiriyordum. Cengiz topu alıyor, set oyununda alıyor, pat diye vuruyor böyle. Bireysel çok oynuyordu. Şimdi o azaldı. Tabii rekabeti de gördü vesaire. Bir düzen var, pas trafiği var.
Zaman zaman hala var bu arada bireysel oynamak istediği.
Arada o, o arada hortluyor. Bir, bu arada şey de var.
<laughs> Normaldir. <laughs>
Seyirci de vur vur diyor zaten. O hani o, o da şey.
Evet. <laughs>
Ama şu, eğer iş mesela sıkıştığında o şut ve orta karışımı vuruş maçı çevirdi mesela. Hani o yüzden çok e, farklı bir oyuncu. İrfan'la Cengiz çok iyi arkadaş. İlk giden de İrfan oldu. Burada güzel bir fotoğraf var. Cengiz'in golünden sonra ilk tebrik eden de İrfan oldu.
Bu arada Bonucci de yine ilk tebrik edip evet hemen fotoğrafı da geldi.
Tabii tabii.
Koşanlar arasında bu kadar kısa sürede böylesine bir aidiyeti yakalamak çok kolay değil.
Şimdi genel olarak benim gördüğüm şu var oradan da. Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu vardı, iyi bir takımı oldu ve şimdi iyi bir aile oldu. Bu, bu, bu gerçekten, ya bunu hissedersin bir ailede işler nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor, bir birliktelikte nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor. Fenerbahçe'de ufak tefek tabii ki yani işte Dzeko oyundan çıkarken hoca reaksiyon koyabilir. Ama bu, bu zaten hani e, öyle bir şey idealize edilen bir düzen kurmaya çalışıyoruz ki kimse kimseye herhangi bir reaksiyon olur bunlar ama önemli olan ertesi gün bunu hemen telafi edilmesi. Hoca ertesi gün telafi etti. Şimdi bakıyorsun İrfan'la Cengiz iyi, çok, yani sonuçta birbirlerinin yerine oynuyorlar ama çok iyi arkadaşlar ve birbirlerini tebrik ediyorlar. Bu yüzden
Tabii verdiğin örnek aile üzerinden gerçekten çok doğru.
evet
İki kardeş birbiriyle kavga ediyor zaman geliyor ki.
ya, ya oluyor, anla, anla, hani anlaşamayabilirsin yani bu, bu gayet doğal.
Evet.
O yüzden ee, ama genel çerçeve benim gördüğüm gerçekten bir aile havasının oluştuğu. Hala eksikleri var Fenerbahçe'nin, eksikleri var. Yine program içinde konuşuruz ama gelinen noktada hep şuydu. Ee, iyi oyuncu alalım. İşte yıldız oyuncu alalım. Bunlar hepsini aldı. Bunlar iyi takım oldu. Ve bu takımda artık gerçekten bir aileye e, dönüşmüş durumda. Ufak tefek yarın öbür gün Sıkıntılar olur. Önemli olan zaten ailede de sıkıntılar oluyor. Bunları çözebiliyorsan bir aile oluyorsun. Fenerbahçe'de bunları şu ana kadar çözmüş durumda. Naçizane onu da söyleyeyim yani.
Evet, Dzeko'ya değinmişken Dzeko'dan devam edelim. Son haftalardaki performansı, özellikle gol bulma konusundaki performansı e, epeyce düştü. Bunu neye bağlıyorsun Senat? Ve çıktıktan sonra e, Batshuayi'nin biraz daha e, aslında gol bulma konusunda güven verişi diyelim.
Hmm. Hı hı.
Özellikle son iki üç haftadır e, Fenerbahçe taraftarı açısından da e, Batshuayi'nin girişi, Dzeko'nun çıkışı biraz daha...
Ya ben ya ben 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 son söyleyeceğim başta söyleyeyim. Dzeko ile Batshuayi kıyaslanmaz.
Yok, kıyaslama değil tabii ki.
Dzeko yok yok ben yok yok ben hani insanlar tabii izleyicilerimiz insanlar konuşuyor. Yani bazen aklım almıyor yani ben anlamıyorum bazı şeyleri e, gerçekten. Ve sana bu programda da yanılmıyorsam söyledim, dedim ki bak yarın bir gün Krunić'e başlayacaklar sallamaya dedim. Krunić'e de he çünkü insanların ben gerçekten hani kusura bakmayın ama e, futbolu futbol maçını nasıl izlediğini anlamıyorum yani.
Başladılar.
Arkadaşlar zaten Dzeko'nun e, bitirici özelliğiyle alakalı ve yorgunluğa bağlı e, sıkıntılar olabil olması gayet doğal. Ancak mesela dakika yanılmıyorsam altmıştı. E, Mujakic'in de bir yaşına bakayım. yirmi beş yaşında Mujakic. O da Bosnalı. Aralarında on iki on üç yaş var. Mujakic'i bir pozisyonda aldı, katladı, geçirdi. Mujakic topu alamadı. Ya kolay bir şey değil şimdi.
Tabii ona kimsenin söylediği bir şey yok aslında.
Şimdi, şimdi, şimdi sen istiyorsun ki hem Dzeko sana alsın topu tutsun. Hem istiyorsun ki Dzeko alsın oyun kursun. Hem istiyorsun ki Dzeko alsın ceza sahasına çıksın. Hem istiyorsun ki Dzeko yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz yaşındaki gibi bu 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 bu
Yok Senat, şu an Fenerbahçe taraftarı Dzeko gol bulsun istiyor. Aslında bunların hiçbirisini yapmasa da Dzeko gol bulsun.
ha, o zaman tamam tamam. Ama bak çok çok güzel bir nokta bu. Ee, Dzeko gol bulsun. Peki Cengiz'in golü nasıl geldi? İkinci golü. Cengiz'in ikinci golü şöyle geldi. Dzeko net bir fırsatı kaçırdı. Net. Burada olumlu olan kaçırması eksi. Bunu yazalım. Olumlu olan kısımları sana söyleyeyim. Cengiz, Cengiz orada pası verdi. Cengiz'le Dzeko'nun uyumu artı. Dzeko'nun pozisyona girmesi artı. Dzeko çok iyi topla buluştu. Açısı da iyiydi. Artı. Kaçırdı. Ben burada kalecinin de çok iyi performansı olduğunu düşünüyorum. Ayrı. Sonra ne oldu o kaçan pozisyonda? Dzeko topu aldı. Aldı, ne yaptı? Topu tuttu. Acele etmedi. Panik yapmadı. Batshuayi olsa yani o da alır kaleye vurur. Çünkü o hani onun da özelliği oluyor. O alıyor direkt kaleye vuruyor bak.
Hı hı.
Farklı iki oyuncu.
Evet.
Dzeko o topu tutmasa, tekrar içeriye oynamasa Cengiz o golü atamayacak. Yani ben burada hani Dzeko benim babamın oğlu değil. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Peki üzerinde bir baskı hissediyor mu artık Edin Dzeko?
Bu ya şöyle, Dzeko'nun ben e, kendisiyle yarıştığını biliyorum. Dzeko'nun e, her gol attığında kendisiyle alakalı istatistikleri paylaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu kısımda ufak bir haklı, yani bence bir haklılık payın olabilir. Çünkü e, ne olursa olsun e, hal, dünya markası ve e, kendisiyle ilgili işte şu kadar gol attı. Geçen bir Bosna basın haber vardı. Dzeko'nun kariyerindeki en iyi başlangıç diye işte Ocak ayı itibariyle falan onları da paylaşıyor, ediyor, beğeniyor, takip ediyor sosyal medyayı. Şimdi ve kendisine futbolu ne zaman bırakacağı ile alakalı sorular sorulduğunda biraz bunlara tersleyerek ya ben hani futbolcuyum, sportif direktör soru soruldu. Bu kısım ben biraz bunu hissetmeye başladım. Ee, ama benim için önemli olan şu. Dzeko gol atsın istiyor Fenerbahçe taraftarı, tamam. Ama Dzeko'nun kurduğu etrafında bir oyun var. Batshuayi bunu kuramıyor. Bunu anlamamız lazım. Batshuayi başka bir oyuncu. Ee, Dzeko çıktığında Batshuayi girdiğinde beş on dakika bir dinamizm sağlıyor. Hı hı. Tabii ki fiziksel olarak daha diri, yorgun savunmaya karşı giriyor. Ama Dzeko'nun soğukkanlılığı yok. Batshuayi topu aldığında sana pas çıkartıp set oyununa da dönebilir. Ama birden top alıp bam diye kaleye vurup topu tribünlere de yollayabilir. Şimdi Dzeko'yu dokuz numara olarak değerlendirdiğinde Fenerbahçe taraftarı haklı ama ben dokuz numara olarak gerçekten görmüyorum. Bir oyun kurucu olarak görüyorum. Fenerbahçe taraftarı da böyle görürse bence e, ya da kim eleştiriyorsa Fenerbahçe taraftarı demeyelim, genel olarak futbolu yorumlayan kişiler.
Aslında eleştirmekten ziyade beklenti e, hep aynı düzeyde olsun isteniyor Dzeko'nun.
Ya şimdi bak bu, bu, bu şöyle bir şey var. Ben hani e, her programda ya Tadic bir şey yapmıyor. Dzeko bir şey mi? En son Krunic bir şey yapmıyor geldi. Arkadaşlar mesela Krunic'in bir maçta pozisyonu var. Mert ileri çıktı. Sağ bekten ileri çıktı. Hemen sağ beke geçti. Hemen sağ beke. İzleyicilerimiz, dikkatli izleyicilerimiz o pozisyonu mutlaka görmüşlerdir. Yani görmeyen varsa maçı tekrar izleme şansları varsa izlesinler. Ee, ilk yarıda olması lazım. Mert ileri çıktı hemen. Sonra Mert geri geldi hemen altı numaraya geçti. Şimdi insan yani e, insanlar böyle her şeyi gösterişli yapmak zorunda değil. Krunic'in çok gösterişli bir oyunu yok. Dzeko'nun çok gösterişli bir oyunu yok. Ee, Tadic'in çok göster aslında çok gösterişli ama gösteriş şu. Bağıra çağrı değil. Ben hep söylüyorum. Gittiğin bir restoranda küçük porsiyon yediğin yemek gibidir bu oyuncuların sana sunduğu. Ya ben bunu doyar mıyım diye düşünüyorsun. O yemek seni gerçekten hem doyuruyor Hem de müthiş bir lezzet bırakıyor. Ha, bazı yere gidersin, çok büyük porsiyon yemek yersin. O dersin bak buranın malzemesi ne kadar bol. Adam baya bir tat almazsın. Yani biraz hani daha nasıl benzetme yapabilirim bilmiyorum. O yüzden bir kere daha söylüyorum. Ee, soğukkanlı şekilde maçı izleyin. Eğer Krunić'i mi eleştiriyorsun? Maçı bırak, doksan dakika Krunić'i seyret.
Hı hı.
Ekran vermiyorsa git atla Kadıköy'e git maça, Krunić'in ne yaptığını seyret. Bonucci'ye de eleştiriler gelecek. Çünkü insanların sade oyun, basit oyun, doğru oyunla alakalı e, algıları ya nasıl okuduklarını ben anlamıyorum. Bu oyuncuların hepsi çok, yani Milan'ın en zeki oyuncusu olarak lanse edildi. Bunu söyleyen de eski takım arkadaşı Pulisic. Yani Milan'ın en zeki oyuncusunu alıyor Fenerbahçe. Takım arkadaşı bunu söylüyor. E bir şey yapmıyor. E Dzeko bir şey yapmıyor. Tadic bir şey yapmıyor. Nasıl oluyor abi Fenerbahçe bu kadar golü nasıl atıyor? Yani ben ben hani artık gerçekten Türkçe olarak açıklamakta zorlanıyorum yani.
Evet, son haftalarda işte o kadar golü bulamadığı için aslında eleştiriler biraz arttı.
Ya tamam. Okey, ben zaten gol bul- bulamamasıyla alakalı konuyla bir şey demiyorum. Atması gerekir. Eyvallah. Ancak ve ancak Fenerbahçe'nin klasik bir dokuz numara almadığını anlatmaya çalışıyorum. Mesela Icardi klasik bir dokuz numaradır.
Hı hı.
Dzeko klasik bir dokuz numara gibi değildir.
Sezon başından beri aslında yaptığın yorumlarda e, Dzeko gibi, Tadic gibi isimlerin oynamak istemeyene kadar oynayacağını söyledin. Şimdi İsmail Hoca'nın kararlarına bakacak olursak önümüzdeki hafta Dzeko demediği sürece, hani ben bu hafta ilk on birde başlamayayım hocam demediği sürece ilk on birde başlatır mı İsmail Kartal Dzeko'yu?
Şöyle ben sana daha da yani o kısımdan ziyade ben dünkü maçta Dzeko'yu o dakikada da oyundan almazdım. Eğer Dzeko'nun şimdi hocam ağrım var, yorgunum vesaire.
Sen Fenerbahçe'nin teknik direktörü olsaydın fena eleştiri alırdın Senat.
Ya ama ben ama ama e, sevgili Beril, yani e, hoca İsmail Hoca da eleştiriliyor.
<laughs>
O da ayrı bir konu da. Şimdi ben şunu görüyorum. Dzeko'ya top geldiğinde Fenerbahçeli oyuncuların bir zaman kazandığını görüyorum. Batshuayi'ye top geldiğinde öyle olmuyor.
Hı hı.
Batshuayi'ye top atıldığında top sekebiliyor. Top rakibe doğrudan geçebiliyor. Dzeko iki saniye, üç saniye tutuyor. İrfan'ı, işte Cengiz'i, Szymański'si, Tadic'i kim varsa bunlar yerleşiyor. Sen yerleşmeden nasıl hücum yapacaksın? Yani çok burada teknik taktik konulara girmek doğru değil. Ben sadece bunun nasıl, neden ve nasıl anlaşılmadı. Ya çünkü şöyle oluyor. İnsan bir kere bu algı kafana yerleşti mi abi? İnsanları bunun aklından silmen çok zor yani. Dzeko gol kaçırıyor. O yüzden... E tamam abi, o zaman Dzeko oynamasın. Batshuayi birinci golcü olsun.
Ya ben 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 çünkü dünkü maçta Dzeko oyundan çıktıktan sonra da tedirgindim. Dedim ki yani biraz daha kalsaydı, biraz daha kalabilseydi keşke. Çünkü topu tutmak çok önemli bir özellik. Sürekli topu al kaleye git. Sürekli Cengiz vur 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 değil. Emre topu al direkt kaleye git değil. Futbol böyle bir şey değil. Yani daha nasıl? Dedim ki ben Türkçe artık bir şey söyleyemiyorum bu konuyla alakalı. Ve lütfen bir kere daha söylüyorum. Yani ee, Bonucci bireysel performanslar olur ama Bonucci, Tadic, Livakovic, Dzeko, e, Krunic, hani bunları tartışarak zaman kaybetmeyin. Bir hata yapmıyor. Mesela şeyde çıkışı hatalı Livakovic'in. Hemen akıllı adam özür diledi.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Hangi kaleci özür diler o penaltıdan sonra gidip arkadaşlarından maç? Çünkü o kadar işi biliyor ki, o kadar öz eleştiri yapıyor ki bu insanlar.
Tabii.
Kazandığı maçtan Livakovic niye seviniyor? Ya diyor orada ayağını da çekti. Ayağını da çekti. Hani oyuncu penaltıyı aldı.
Tabii tabii çekiyor ayağını. Evet.
Eyvallah, hani bir şey demiyorum. Ee, ama diyor ki benim gibi bir kaleci bunu, bu çıkışı yapmamalı.
Hı hı.
Ve devamını maçı kazanmasına rağmen gidiyor özür diliyor. Yani orada bunlar böyle üst düzey oyuncular. Ben dediğim gibi ben hani biraz az konuşup fazla izlemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çok e, konuşunca da hata yapıldığını düşünüyorum. İnsanlar çok konuşuyor bence.
Evet, İsmail Hoca basın toplantısında maçtan sonra yerli forvet, e, arayışımız devam ediyor dedi. İstiyoruz dedi.
O, evet, onu da burada anlatmaya çalıştık Beril ama şey değil hani
Gerek olduğunu düşünüyor musun hala?
alabiliyorsan al. Ya alabiliyorsan bu, bu böyle yani hayatta neyin e, başına geleceğini kestiremiyorsun. Eğer alabiliyorsan al. Ama benim gördüğüm hani öyle illa alacağız diye bir durum yok. Araştırılıyor, bakılıyor. Olmama ihtimali de var. Bilgi olarak söyleyeyim. Olmama ihtimali de var.
Hı hı.
Çünkü şunu düşünüyor Fenerbahçe. Dzeko sakatlandı. Batshuayi cezalı oldu. Tam tersi bir şey oldu. Bir golcü lazım. Umut da çok iyi bir golcüydü. O da iyi gidiyor. Ee, kadro mühendisliği yapılırken bence üçüncü yerli golcünün olması gerekir.
Hangi yabancılardan vazgeçer Fenerbahçe?
Şimdi onların da bilgisini verelim. Şimdi Kent'in iyi bir maaşı var burada ve Kent'in burada aldığı maaştan yaklaşık iki katı mı, iki buçuk katı mı unuttum şimdi şeyi.
Üç katı teklif geldi Arabistan'dan.
Evet evet ha, bravo.
Hı hı.
Ee, doğru. Gitmedi Arabistan'a. Ee, Zayt'ın şey doğru. E, ayrılmak istemiyor vesaire. Hani e, kiralama altı ay, o da doğru.
Hı hı.
Onun dışında onun dışında
Bu arada Emre gitmek istiyor ama kulüp de Emre'yi bırakmak istemiyor gibi bir durum var.
yani orada Emre, çünkü Emre Emre nasıl bir oyuncu biliyor musun? Emre işte işler sıkıştığında girip karıştırabilir. Orada her mesela Rennes maçı mıydı bizim e, geçen seneki Rennes maçı vardı. Rennes maçında üç sıfırdan sonra Emre Mor e, oyuna girdi yanılmıyorsam. E, ya da oyuna, ama Emre Mor maçı çevirdi mesela bir e, Fransız takımına karşı, oradan Fenerbahçe tur atladı vesaire.
Hı hı.
Emre Mor cepte durabilecek ya da kulübende hiçbir oyuncuya benzemeyen acayip. Hani takım oyuncusu değil ama takım oyunu kilitlendiğinde ya Emre hani artık son çare gir. Ne yapıyorsan yap dostum hani. Artık geçiyor musun? Çalım mı atıyorsun? Ee, hani acil durumlara camı kırın modundaki oyuncu gibi bir oyuncu. Ee, o yüzden bence de tutulması gerekir ve yerli olması da e, o açıdan gayet değerli. Başka işte King'i istiyorlar, Lincoln'u istiyorlar. E, dolayısıyla artık orada bir karar verilecek ama e, Kent'in de İngiltere'ye gitmek istediğini biliyorum. Nasıl gidecek, oynama, oynamıyor burada. Premier Lig'e nasıl gidecek onu da anlamıyorum. E, ama genel çerçevede ayrılması beklenen isimlerle ilgili durumlar e, bunlar. Başka sakatları da kısaca anlatalım. Becao takımda çalışıyor. Onu sordum. E, başka e, Fred yok. E, Zayt takımda çalışıyor.
Hı hı.
E, onun dışında sakatlarla alakalı aklıma gelen detaylarda en önemli isim Fred. E, Fred'in de olmaması tabii ister istemez sıkıntıya sokuyor. İsmail'in e, yine bazı pas tercihleri yanlıştı. Bazen hani iki ileri bir geri gidiyor İsmail. Bu konuda artık şu pas tercihlerini, şut tercihlerini yani kapalı yerde böyle vurmaması lazım. Pasa devam etmesi lazım. Krunić'i izlesin biraz. Ee, onu da geliştirirse yolu açık zaten. Naçizane yeri gelmişken onu da söyleyeyim.
Peki stoper hattının değişmez ikilisi kim olur? Tam kadro olduğunda Fenerbahçe, Çağlar e, resmi imzayı attıktan sonra, Bonucci döndükten sonra, Becao döndükten sonra.
Ee, ya ben bir futbol sever olarak hani futbol sever Bonucci, Becao derim. Ama Djiku'ya da haksızlık yapmak istemem.
Djiku dün akşam çok iyiydi Senat.
Djiku da ya şimdi şimdi Djiku'ya haksızlık yapmak istemem.
Sen biraz pozitif ayrımcılık yapıyorsun gibi geliyor bana Bonucci konusunda.
Ha yok bak ben yok yok. Ha yok ben hayır ben ben mesela Becao mesela Bonucci Djiku demedim mesela.
<laughs>
Ben Becao'yu çok seyrettim Udinese'de. Ben çok severdim Becao'yu. Yani şimdi e, tabii insanlar hep Djiku'yu izliyor. Becao'yu izlemeyi izlemeyi unuttu insanlar. Becao Djiku'dan az bir stoper değil.
Tabii.
Yani ben onu da söyleyeyim. Şimdi bazen hani şimdi Çağlar diyoruz ya işte Çağlar Çağlar'ı izlemeye izlemeye unuttuk ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu. Hani gözden ırak oluyorsun ya bazen. Ha, gönülden ırak değiller ayrı da e, insanlar unutuyor. E, ben olsam hani biraz da bu iki oyuncuyu gerçekten hep yıllardır izlemiş e, bir isim olarak e, Becao Bonucci ikilisi derim. Ha, yerli olacaksa da Bonucci Çağlar'ı koyarsın oraya. E, ama tabii ki gözüken o ki Çağlar e, form tuttuktan sonra Çağlar Bonucci olur gibi geliyor bana.
Tabii zaten Mart ayında Avrupa maçları da başlayacak. Ee, kupa var, Ziraat Türkiye Kupası.
Hı hı.
Sürekli rotasyonlu bir şekilde devam edecek gibi görünüyor İsmail Kartal.
Ya orada Beril o kadar rotasyonda iyi mi bilmiyorum. Yani ben hep ideal bir kadro olması gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle merkez stoperlerde Ve takım omurgasında bir ide artık formatın oturması gerekiyor. Yani Bonucci, Livakovic birinci kaleci, işte Bonucci birinci stoper ya da kimse, Djiku birinci stoper, Çağlar birinci stoper.
Hı hı.
Hani bunların belli olması gerekiyor. Bu yüzden ben o, o merkezde uyumun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani işte bir maç Bonucci oynasın, bir maç Beka oynasın, bir maç Djiku, bunun da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Orada ayar bazen kanatlarda bunlar olabilir ama o merkezdeki değişiklikler alışkanlıkları da beraberinde bozuyor. Ee, ben orada Bonucci ise Bonucci, Djiku ise Djiku, Çağlar'sa Çağlar, Beka ise Beka. Hani o, o stoper hattı mümkün olunca devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, uzun zaman sonra hafta içi maçı olmayacak. Ee, Antalyaspor'la önümüzdeki hafta sonu karşılaşacak Fenerbahçe.
Yani bu şöyle, şöyle tabii yorgunluk kısmını hoca dün anlattı.
İyi geleceğini düşünüyor musun?
Ben de biraz sohbet ettim sonra birkaç kişiyle. Gerçekten yorgun takım. Hani e, hatta sana maç sayısını da izleyicilerimize de maç sayısını bir e, hatırlatayım.
Sezon başından bu yana.
Yok yok şöyle. Yani yirmi beş günde altı maç.
Ha, evet, doğru. Dün İsmail Hoca da söyledi.
yirmi beş, evet, yirmi beş günde altı maç kolay bir şey değil ve sürekli kazanmak zorunda olduğum maçlar. Ee, burada ben bu süreç içinde herkes hata yapacak. Livakovic de hata yapacak vesaire.
Hı hı.
Ee, stoper de, o da golcü de kaçıracak vesaire. Burada önemli olan şu. Hocanın minimumda tutması hatalarını. Benim gördüğüm Samsun maçından sonra hocada olumlu anlamda bazı değişiklikler var. Mesela Başakşehir maçında üç hamle birden yapıp üç oyuncu alan Samsun maçındaki İsmail Hoca'dan önce İrfan'ı aldı. seksen yedide e, Tadic'i aldı. Dzeko maçı tamamladı. Şimdi bakıyorsun e, Dzeko'yu yetmişte aldı.
Evet.
Tadic sonuna kadar kaldı diye hatırlıyorum.
Kaldı, evet.
Tadic hiç, hiç, hiç almadı. Hoca dün işte e, oyun sistemiyle alakalı
Duran top organizasyonlarında Fenerbahçe'nin ne zamandır gol bulamadığına dair eleştiriler var. Bununla alakalı da İsmail Hoca biz on yedi gol bulduk duran toptan sezon başından bu yana dedi ama.
ya insanlar sürekli bir şey eleştirmeye çalışıyor işte ya. Ben hani ben normalde biz yetiş, biz gazeteci olarak biz hep olayın diğer tarafı, yani olumsuz tarafı üzerinden gidip eleştirel, daha doğrusu eleştirel olarak bakılması gerektiği hep e, öğretilmiştir. E, ki bu da gelişimi beraberinde getirir. Ama eleştiril olumsuz ya da ya ben bir şey bulayım illa eleştireyim modunda da olmamak lazım.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin duran top, yan top, o şu bu falan, hani duran toptan atsam bu sefer <laughs> akan oyunda gol olmuyor. Yani ne diyeyim Beril, ben anlamıyorum. Ben gerçekten çok sevdiğim dostlarım, arkadaşlarım, abilerim de var yani. Bazen yani hepsinin tabii fikrine saygı duyuyorum. Çoğu genelde yani aynı fikirde olduğum arkadaşlarım, dostlarım da var. Ama bazen Bir şey icat etmek için. Ya ben bir şey söyleyeyim de hani bir şey icat edeyim. Çünkü bazen yani
Bu duran top konusunun icat olarak çıktığını düşünüyorsun.
ya Fenerbahçe'nin duran ya Fenerbahçe normal oyunu bulaması duran toptan bulur. Duran topta bulmasa normal oyundan bulur. Üçgenlerle çizgi inerek bulur. Yani bulur abi yani ben
<laughs> Bir sakin olun diyorsun.
ben anlamıyorum Beril.
<laughs>
Gerçekten anlamıyorum insanların yani e, bu eleştirilerini. Yani dediğim gibi Krunić'e neredeyse futbolcu değil muamelesi yapılıyor ya. Ya sen anlamıyorsan, sen göremiyorsan Krunić'in yaptığını, o Krunić'in hatası değil ki yani.
Evet.
Senin hatan yani. Yani Krunić'in benim için maçtaki en önemli hamlesi, bir kere daha söylüyorum, Mert'in öne çıkıp tık diye sağ beki kapatması. Tık diye. Çünkü oradan gelecek oyuncunun tehlikeli olduğunu biliyor. Sanki Mert'le de bir yıldır oynuyor. İkinci maçı belki.
Tabii.
Yani o yani ben o yüzden hani e, tekrar düşmek istemiyorum ama maalesef bazen düşüyoruz. E, beyin zehirleniyor. İnsanların çoğunun beyni zehirlenmiş bu konuda. Dzeko konusunda, Krunić konusunda, e, Tadic konusunda, Krunić konusunda. Bak Bonucci'ye de gelecekler. Yani Livakovic konusunda insanların beyni zehirlenmiş abi.
Evet.
Bu, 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 bu zehri atman da çok zor. Çünkü o kişi bunu bundan kurtulmak istemiyor. Bununla yaşamayı tercih ediyor. Allah hani onlara da şey demiyorum. Dediğim gibi arkadaşlarım da var. Ee, ama takıntı haline gelmiş. Hani bence Krunić olağanüstü oynadı. Tadic olağanüstü oynadı. Dzeko kaçırdığı goller dışında olağanüstü oynadı. Ben, ben aynen hoca da fazla takımla oynamadan böyle devam ederse radikal bir hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Böyle devam. Evet.
Radikal. Bak sen doğru oyun oynarsın, puan da kaybedebilirsin. Futbolda bunlar da var. Ama şunu yapmaması lazım hocam. Panik yapmaması lazım.
Hı hı.
Dzeko bak o pozisyon bir kere daha izlensin. İzleyicilerimizden rica edeyim. Dzeko net bir pozisyonu kaçırdıktan sonra ahlar vahlar içinde ben pozisyonu nasıl kaçırdım içinde yaşıyor. Topu tutuyor, kafayı kaldırıyor, Tadic'e oynuyor. Tadic'ten seken topu Cengiz tamamlıyor. Normal, klasik bir dağılan bir golcü olsa alır o topu sağ çaprazdan vurur kaleye. Çünkü kaçırdığı golü telafi etmek için bir daha vurur.
Evet. Çok soğukkanlı dediğin gibi.
Yani kelimelerin tükendiği dönemler yaşıyoruz gerçekten.
<laughs> Peki var mıdır eklemek istediklerin Senat?
Yo, teşekkür ederiz izleyicilerimize ilgileri alakaları için. Senin de güzel e, soruların, sohbetin için. E, sen Üstad'daydın. Hava nasıldı?
Hava biraz soğuktu.
Dün mü daha soğuktu?
<laughs> Bugün daha soğuk. <laughs> Evet, bugün yağmurlu ve soğuk.
Bugün daha soğuk, iyi. O zaman e, hafta sonu maçtan sonra inşallah görüşmek üzere.
Evet, yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.